Örümcek dostum, beni kırmadığın için teşekkür ederim. Arabaları inci gibi tek tek dizdim. Evimin önünde beni bekliyorlar. Onu seninle beraber test edelim.
Tamam dostum Recep, testini yapacağız. Ama sana ufak bir sürprizim olacak.
Boy! Ne sürpriziymiş canım. Her zamanki testlerini yapacaksındır diye düşünüyorum. Başka bir test mi yapacağım?
Vallahi dostum sürpriz olacak. Şimdi sana bir şey söyleyemem. Değil mi Şimşek?
Evet örümcek dostum. Sürprizi beraber hazırlamıştık. Umarım Recep de bunu beğenecek.
Siz ikiniz gene ne karıştırıyorsunuz? Benden habersiz. Ha, agresifim, kompleksliyim. Ona göre hatırlatayım.
Recep'cim seni kızdıracak bir şey değil. İşte geldik. Arabaları gerçekten inci gibi dizmişsin.
Evet dostum, bir saatim aldı bunları böyle dizmek. Beraber teste götüreceğiz bunları. Tek tek test edeceğiz. Tamam mı?
Tamam dostum, tek tek test edelim. Senin araba garajındaki arabaların hepsi aynı.
Boy! Biliyorsun ben bu arabalarıma minnoşum diyorum. Minnoşlarımı tek tek dizdim. Hepsini teste hazırladım.
Test hazırız. Hadi gel Recep.
Geliyorum dostum. Hadi bakalım, şimdi sağlamlık testi yapacağız dağda.
Ha ha ha, öyle değil işte dostum. Şimşek görüşürüz.
Görüşürüz örümcek.
Örümcek, beni nereye götürüyorsun?
Sana bir sürprizim var demiştim ya dostum. Sürprizin yanına götürüyorum seni.
Sürpriz de neymiş ki? İyice meraklandım şimdi. Sağlamlık testini dağdan yapmıyor muyduk?
Hayır dostum, bu araba için sağlamlık testini dağda yapmayacağız. Başka bir yerde yapacağız.
Nasıl yani başka bir yerde yapacağız? Nereymiş ora? Dostum şu geçenki turist değil mi? Merhaba dostum turist, ne haber?
İyiyim Recep, sen nasılsın?
İyiyim, görüşürüz dostum, teste gidiyoruz. Nereye getirdin beni böyle örümcek? Burası da neresi?
Testi burada yapacağız.
Bu ney dostum? Tank mı? Tankla ne işimiz var?
Birazdan görürsün dostum.
Birazdan ne görecekmişim ben? Hala anlamadım.
Dostum, sağlamlık testini tankla yapacağız.
Tankla mı? Ne demek o?
Tank arabanın üstüne süreceğim.
Nasıl yani?
Direkt üstüne süreceğim.
Ciddi misin? Yok artık.
Gerçekten dostum, işte gör. Tankın kapağını açtım, içine biniyorum.
Yapmazsın böyle bir şey örümcek. Benim minnoşuma kıymazsın.
Dostum bu sağlamlık testi değil mi? Tabii ki kıyacağım. Tankla üzerinden geçeceğim.
Boy! İlk defa böyle bir sağlamlık testi görüyorum. Minnoşum sağlam çıkacak mı acaba? Üstünden tankla geçeceksin.
Örümcek çok kötüsün. Minnoş'u mahvettin.
Dostum sağlamlık testi anca böyle olur.
Gerçekten arabam perişan oldu. Perişan görünüyor.
Dostum biraz geri çık.
Oy oy az daha beni eziyordun.
Dostum geri çıkman gerekiyor. Biz burada sağlamlık testi yapıyoruz. Senin minnoşun olabilir ama sağlamlık testini böyle yapıyoruz.
Örümcek tekrardan düşündüm de ben test yaptırmaktan vazgeçtim.
Nasıl yani dostum? Test yaptırmaktan vazgeçtim ne demek? Arabanın bir tanesini test ediyorduk.
Örümcek hayır hayır artık durmanı istiyorum. İnmeni istiyorum.
Ne demek Recep? Hani beraber test yapacaktık araçları. Bütün araçları tek tek buraya getirip test edecektik.
Hayır dostum, ben vazgeçtim. Minnoşumun bu halini görünce dayanamadım. Kaputu mahvolmuş. Tavan çökmüş. Tankla üstünden geçtin. Ben böyle test edeceğini bilmiyordum.
Nasıl yani Recep? Bu sefer farklı bir test yapayım dedim. Her zaman aynı testi yapıyordum. Bu sefer tankla test edeyim dedim.
Dostum beni yanlış anlama ama artık testi burada kesmeni istiyorum. Diğer arabalarıma dokunma.
Dostum işte buna kızdım. Ne demek diğerlerine dokunma? Böyle anlaşmamıştık.
Örümcek nereye gidiyorsun dostum? Örümcek!
Diğerlerine dokunmaymış. Bütün arabaları mahvedeceğim Recep. Bütün arabalarını perişan edeceğim. İşte buna çok sinirlendim. Tankla hepsinin üstünden geçeceğim. Vazgeçmiş. Beni bir sürü yoldan getirdi buraya. Görürsün sen Recep. Arabalarını tankla ezeceğim. Hepsini. Örümceğin sinirli halini daha önce görmemiştiniz. Çekilin önümden. Neredeydi bu adamın arabaları? İşte şurada. Bir tane bile canlı araç bırakmayacağım. Hepsini tankımla tek tek ezeceğim. Hadi bakalım. <laughs> Örümceğin sinirli halini daha önce kimse görmemişti. Arabaların üstünden tek tek perişan ettim. Demek vazgeçersin ha Recep. Çok ayıp ettin dostum. Ama bunu sana ödeteceğim. Bütün arabalarını ezeceğim.
Dostum örümcek, ne oldu? Niye sinirlendin bu kadar?
Konuşma Şimşek. Çok sinirliyim bu arada. Recep'e Recep'e çok sinirlendim.
Dostum sakin ol. Arabaları ezmene gerek yok tek tek.
Hayır Şimşek, hepsini tek tek ezeceğim. Recep'e çok sinirlendim gerçekten. Sinirimi alamıyorum. Bütün arabaları ezmeyi düşünüyorum. Tek tek ezeceğim. Bütün arabaları tek tek ezeceğim.
Dostum sakin ol lütfen. Bir yerlere bir şeylere zarar vereceksin.
Dostum sakin olamıyorum. Nerede araba görsem ezmek istiyorum.
Dostum benim için sakin ol lütfen.
Yapma. Oo, yapma dostum.
Şimşek dostum kusura bakma, seni vurmak istemedim ama sinirim hala geçmedi.
Örümcek dostum, beni vurdun. Beni vurdun dostum, yanıyorum.
Dostum birazdan itfaiye gelir seni söndürmeye. Kusura bakma, ben şu arabaları eziyorum. Çünkü çok sinirlendim Recep'e. Yaptığı gerçekten beni çok kızdırdı. Arabalarını mahvetmek istiyorum şu an. Bütün arabalarını ezmek istiyorum. Bir tane bile araç görmek istemiyorum. Bir tane bile. Şurada giden arabayı da. Oh! Ne vurdum be. Mahvettim arabayı. Tam da istediğim gibi. Şunları da dağıtayım. Bütün arabaları perişan edeceğim. Oo, dört beş tane arabayı uçurdum. Bomba gibi bombayla patlattım. İtfaiyeciler geldi. Dostum Şimşek, itfaiyeciler geldi. Bunlar seni birazdan tamire götürür. Kusura bakma. Yürüyen araçlara tahammülüm yok artık. Bütün arabaları patlatmak istiyorum. Çıldırdım. Örümcek Adam çıldırdı. Hiç daha önce bu kadar sinirlenmemiştim. Recep beni bugün çok sinirlendirdi. Resmen çıldırdım. Gözüm döndü. Bir tane bile araç görmek istemiyorum. Örümcek Adam bugün çok sinirlendi. Kendimi sakinleştiremiyorum. Şu an rahatlayamıyorum. Yoldaki bütün araçları vurma isteğim devam ediyor. Bunu da patlattım. <laughs> Örümcek Adamın öteki yüzü. Az önceki patlattığım araç. Bak bak bak, senin ne işin var orada? Al seni ezeyim de gör. Seni de ezeyim. Bütün arabaları ezip patlatmak istiyorum. Yakmak istiyorum. Buradaki park etmiş araçları da mahvedeceğim. Bombalayacağım hepsini. Havaya uçuracağım. Hala rahatlayamadım. Belki bunları patlatırsam rahatlayabilirim. Üzerlerinden geçeceğim. Ezeceğim, patlatacağım. İşte bu. Örümcek Adamın sinirli hali ortaya çıktı.
Darma duman edeceğim bütün arabaları. Patlatıyorum, mahvediyorum, yine de rahatlayamıyorum. Hepsini yakmak istiyorum. Yürüyen arabaları da yakmak istiyorum. Yoldan geçen arabaları da yakmak istiyorum. Boom! <laughs> Örümcek adam sizi mahvetti bugün. Biraz olsun rahatlayamadım hala.
Örümcek dostum, ne oldu sana?
Vallahi Recep, ben de anlamadım. Beni hastaneye yatırdılar. Biraz iyi oldum. Neler yaptım hiç hatırlamıyorum. Kendimi kaybetmişim.
Dostum niye kendini kaybettin? Ben de anlamadım.
Dostum sen arabaları test etmekten vazgeçince gerisini hatırlamıyorum. Bir tek son cümleni hatırlıyorum. Başka bir şey hatırlamıyorum.
Dostum örümcek, ben arabaları test, test etmekten vazgeçtim ama senin de böyle çıldıracağını bilemedim. Nereye gidiyoruz? Şimşeği tamire verdik. Tamirci tamir etmiştir. Şimşeğe doğru gidelim.
Şimşek umarım beni affedebilecek. Ha işte orada tamiri yapılmış. Hala forkliftin üstünde. Merhaba dostum Şimşek.
Merhaba Örümcek. Ne oldu geçen sana öyle, hiç anlamadım. Neler geçti bitti.
Vallahi Şimşek dostum bir şeyler oldu. Ben de hatırlamıyorum ama Recep beni bayağı bir kızdırdı. Merhaba dostum. Şimşek'i tamir ettin mi? Evet ettim. Hadi dostum Recep. Gel Şimşek'le bir tur atalım. Bakalım Şimşek tamir olmuş mu?
Örümcek, benim bir sorunum yok. Tamir edildim. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Şimşek dostum kusura bakma. Gerçekten kendimi kaybetmişim. Arabalar parçalarken sana da zarar vermişim sanıyorum.
Örümcek dostum, önemli değil, biz dostuz. Aramızda ufak tefek böyle şeyler olabilir. Ama bir daha öfke kontrolünü düzgün yapsan iyi olur.
Hep Recep'in yüzünden oldu Şimşek. Sen de biliyorsun. Recep testten vazgeçince kendimi kaybetmişim.
Neyse, bugünkü maceranın da sonuna geldik. Örümcek Adam çıldırdı bugün. Ama şu an iyi.